Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhabalar değerli arkadaşlarım. Deneme çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza, denememize başlayalım. Orta Asya'daki Yüeçilerin isteklerine karşı benden ne istedinizse verdim. Çünkü onlar benim malımdı. Ama bu toprak benim değil milletimindir söyleminde bulunan Türk hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir sorusu yöneltilmiş. Değerli arkadaşlarım, bu sözü söyleyen kimdir? Asya Hun hükümdarı Metehan'dır. Metehan'ın değerli arkadaşlarım Yüeçilerin isteklerine karşı bu sözü söylemiştir. Bu durum Metehan'ın toprak, vatan, millet sevgisine sahip olduğunun göstergesidir. Tarihte ilk kez vatan sevgisinden bahseden de Metehan'dır değerli arkadaşlarım. Burada cevabımız Metehan olmuş olacak. İkinci sorumuza bakalım. Korkusuz fedailer yetiştiren ve Alamut Kalesi'ni karargah olarak kullanan tarikat aşağıdaki Türk İslam devletlerinden hangisinin yıkılmasında etkili olmuştur? Değerli arkadaşlarım, bu tarikat kimdi? E, Haşhaşiler yani Batinilerdir. Hasan Sabbah değerli arkadaşlarım kurmuştur bu tarikatı. E, Vezir Nizamülmülk olmak üzere değerli arkadaşlar birçok devlet adamına ne yapmışlardır? Suikast düzenlemişlerdir. E, bu durum Büyük Selçuklu Devleti'nin değerli arkadaşlarım yıkılmasına da ne yapacak? Zemin hazırlayacaktır. Burada cevabımız D seçeneği olmuş olacak. E peki bu batinilere son veren kimdir? Batinilere son veren değerli arkadaşlarım İlhanlı Devleti. İlhanlı Devleti değerli arkadaşlarım e, batinilere son vermiş olacak. İlhanlı hükümdarı değerli arkadaşlarım kim son veriyor? Hülagü. Hülagü Han son vermiş olacak bu batinilere. Burada cevabımız da Büyük Selçuklu Devleti olmuş olacak. Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında etkilidir. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdaki kavramlardan hangisi ahilik ile ilişkilendirilemez demiş. Şimdi değerli arkadaşlarım baktığımız zaman Meliküs Sevail e, ahilikle ilişkilendirilemez. Neden? Çünkü Meliküs Sevail nedir? Anadolu Selçuklu Devleti'nde donanma komutanına verilen isimdir. O yüzden e, ahilikle ilişkilendirilemez. Burada cevabımız A seçeneği olacak. Fütüvvetname neydi? Fütüvvetname Ahi teşkilatına üye olanların uymak zorunda, zorunda olduğu kurallardır. Değerli arkadaşlarım Fütüvvetname. Letaif Hikmet nedir? Bu da ahiliğin, ahiliğin kurucusu kimdir? Ahiliğin kurucusu Ahi Evran'dır. Onun yazdığı eserdir Letaif Hikmet. E, Yiğitbaşı ve Kethüda nedir? Değerli arkadaşlarım bunlar da Ahi teşkilatının işleyişinde etkili olan görevlilerdir. Değerli dostlar, o yüzden burada Meliküs Sevahil yanlış şıkkımız olmuş olacak. Cevap A seçeneği. Bir diğer sorumuza bakalım hemen.
Osmanlı kuruluş döneminde meydana gelen bu gelişmelerin yaşandığı dönemler aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak gruplandırılmıştır sorusu yöneltilmiş. Bakalım. Gelibolu Tersanesi'nin kurulması değerli arkadaşlarım birinci Beyazıt zamanında meydana gelmiştir. Çirmen Savaşı'nın yapılması birinci Murat, İznik'in fethedilmesi ise Orhan Bey zamanında meydana gelmiştir. Cevabımız da burada ne olacak? B şıkkı olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. on altıncı yüzyılda teamüller gereği sadrazam olması gerekirken sadrazam yapılmayıp Mısır'a vali olarak atanan, Mısır'a gittiğinde ise bu durumu hazmedemediğinden büyük bir isyan çıkaran devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Sorusu yöneltilmiş. Değerli arkadaşlarım, Kanuni döneminde teamüller gereği sadrazam olması gerekirken değerli arkadaşlarım sadrazam yapılmıyor. Mısır'a vali olarak atanıyor bu isim. Bu isim, ismimiz kimdir? Değerli arkadaşlarım Ahmet Paşa'dır. Ahmet Paşa değerli arkadaşlarım Mısır'da bir büyük isyan çıkarmış olacak. Burada cevabımız Ahmet Paşa olmuş oluyor. Canberdi Gazali değerli arkadaşlarım bu da Memlük Devleti'ni yeniden kurmak için değerli arkadaşlarım Suriye ve çevresinde, buraya yazıyorum Suriye ve çevresinde isyan çıkarmak istiyor. Hangi devleti yeniden kurmak istiyormuş? Memlük. Memlük Devleti'ni yeniden kurmak istiyor. E, Abaza Mehmet Paşa kimdir değerli arkadaşlarım? Abaza Mehmet Paşa ile Vardar Ali Paşa, bunların ikisi on yedinci yüzyılda önemli eyalet isyanlarını çıkarmışlardır bu iki isim. Kavalalı Mehmet Ali Paşa kimdi? Bu da on dokuzuncu yüzyılda değerli arkadaşlarım Mısır valisidir. Sadrazam olmak gibi bir amacı da yoktur değerli arkadaşlarım. Hatta şöyle söyleyebiliriz, Osmanlı'dan güçlü orduya sahiptir kendisi. Neden? Çünkü baktığımız zaman bin sekiz yüz otuz üç tarihinde Kütahya'ya kadar gelecek değerli arkadaşlarım Mısır'dan çıkardığı ordu. Burada cevabımız da Ahmet Paşa olmuş oluyor. Bir diğer sorumuza bakalım. Yukarıdaki makamlardan hangilerinin Orhan Bey döneminde oluşturulduğu ileri sürülebilir? Bakalım değerli arkadaşlarım. Vezirlik, vezir-azamlık, defterdal, defterdarlık, kazaskerliği vermiş bize. E, burada vezirlik Orhan Bey döneminde değerli arkadaşlarım. Vezir-azamlık, defterdarlık, değerli arkadaşlarım, kazaskerlik. Bunların üçü kimin dönemindedir? Birinci Murat. Birinci Murat dönemindedir değerli arkadaşlarım. E, burada bize Orhan Bey döneminde e, hangi makamın oluşturulduğu soruluyor. Burada yalnız ne olacak? Vezirlik olmuş olacak. Cevabımız nedir? A şıkkı. Diğerleri de birinci Murat döneminde. Bunu unutmayalım. Bir diğer sorumuza bakalım.
Aşağıdaki kavramlardan hangisinin Osmanlı toprak sistemi ile ilişkili olduğu söylenemez demiş. E bunları tek tek açıklayarak gidelim. Mevat neydi değerli arkadaşlar? E, mevat verimsiz çorak topraklara verilen isimdir. O yüzden toprak sistemiyle ilgilidir. Arpalık nedir? Arpalık devlet memurlarına emeklilik döneminde verilen topraklara verilen isimdir. Unutmayalım, emeklilik döneminde. Metruk nedir? Metruk terk edilmiş topraklara verilen isimdir. Metruk. Malikane nedir? Malikane de e, devlete üstün hizmette bulunanlara verilen toprağa e, verilen isimdir değerli arkadaşlarım. E, tekrar açık-, açıklayacak olursak bir tekrar edelim çünkü önemlidir bu kavramlar. E, bu kavramlar direkt soru olarak da çıkabilir karşınıza. Tanımını verir, bu nedir diye sorulabilir. O yüzden tekrar etmekte fayda var. Mevat neydi? Verimsiz çorak, çorak toprak. Arpalık neydi? Değerli arkadaşlarım, devlet memurlarına emeklilik döneminde verilen toprak. Metruk nedir? Metruk te-, terk edilmiş topraklardır. Malikane de devlete üstün hizmette bulunanlara verilen topraktı. Tağşiş nedir peki? Tağşiş paranın değerinin düşürülmesidir değerli arkadaşlarım. Toprak sistemiyle bir ilgisi yoktur. Ekonomiyle alakalıdır. O yüzden cevabımız da E şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Osmanlı Devleti'nde mahkemelerinden hangileri ilk kez Tanzimat döneminde kurulmuştur? Bu soru tarzı değerli arkadaşlarım öğretmenlik alan bilgisinde çıkmış soru tarzıdır. O yüzden e, her an karşınıza e, lisansta, ön lisansta, orta öğretimde çıkabilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda vardır. Sorumuza bakacak olursak tekrardan. E, Tanzimat dönemi değerli arkadaşlarım ne zaman ilan edilmişti? bin sekiz yüz otuz dokuz tarihinde değerli arkadaşlarım ilan ediliyor. Tanzimat Fermanı'nın ilanından e, bin sekiz yüz yetmiş altı birinci Meşrutiyet'in ilanına kadar süren dönemdir değerli arkadaşlarım Tanzimat dönemi. E, yani bin sekiz yüz otuz dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı yıllar, yıllar arasını kapsar. Bakın Tanzimat dönemi burada fermanıyla karıştırmayalım. Fermanıyla başlar, birinci Meşrutiyet'e kadar devam eder. E, bu dönemde hem Müslümanların hem de gayrimüslimlerin davalarına bakan Nizamiye mahkemeleri kuruluyor değerli arkadaşlarım. E, bu noktada Nizamiye mahkemeleri ilk kez Tanzimat döneminde kuruluyor. Konsolosluk ve cemaat mahkemeleri ise Tanzimat döneminden önce varlığını sürdüren mahkemeler arasında yer alıyor. O yüzden bu ikisini alamayacağız. Bize ilk kez Tanzimat döneminde kurulanı soruyor. O yüzden cevabımız ne olacak? Nizamiye mahkemeleri olmuş olacak. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde Osmanlı Devleti'ndeki tımarlı sipahiler ile ilgili doğru bir yargıda bulunulmamıştır?
Demiş. Bakalım. Genellikle Türklerden oluşuyor değerli arkadaşlarım. Bu bilgimiz doğrudur. Dirlik sahiplerinin beslemekte yükümlü olduğu askerlerdir. Bu bilgimiz de doğru. Osmanlı ordusu içindeki en kalabalık askeri birimdir. Bu da doğru. Savaş olmayan dönemlerde bulundukları bölgenin güvenliğini sağlamakla e, yükümlüdürler. Bu bilgimiz de doğru. Padişah değişikliklerinde cülüs bahşi almaktadırlar. Bilgisi yanlıştır. Değerli arkadaşlarım, e, cülüs bahşi alanlar kimlerdir? Kapıkulu ordusu. Kapıkulu ordusu içindeki askerlerdir. Yani Yeniçeriler gibi değerli arkadaşlarım. Onlar cülüs bahşi alırlar. O yüzden burada cevabımız da ne olacak? E şıkkı olmuş olacak. onuncu sorumuza bakalım. Anadolu'da sosyal, ekonomik veya siyasi nedenlerle ortaya çıkan aşağıdaki isyanlardan hangisi diğerlerinden daha önce gerçekleşmiştir? Sorusu yöneltilmiş. Bakalım. Canbulatoğlu, Kör Mahmut, Bozoklu Celal, Karayazıcı, Katırcıoğlu gibi isyanları bize vermiş. Değerli arkadaşlarım, burada Bozoklu Celal isyanı on altıncı yüzyılda, ki kimin dönemindedir Bozoklu Celal isyanı? Yavuz Sultan Selim dönemindedir. on altıncı yüzyılda çıkıyor bu isyan değerli arkadaşlarım. Diğer isyanlarımız ise duraklama döneminde, yani on yedinci yüzyılda çıkan isyanlar arasında yer almaktadır. Canbulatoğlu, Kör Mahmut, Karayazıcı, Katırcıoğlu. Bunlar on yedinci yüzyılda çıkan isyanlardır değerli arkadaşlarım. Daha önceyi soruyor. Cevabımız da Bozoklu Celal olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Yukarıdaki ıslahatların aşağıdaki padişahlardan hangisinin döneminde yapıldığı söylenebilir? Bakalım, Tulumbacılar Ocağı'nın kurulması, kütüphanelerin oluşturulması, ilk Türk matbaasının kurulması. Değerli arkadaşlarım, bu ıslahatlar Lale Devri ıslahatları içerisinde yer almaktadır. Lale Devri'nin padişahı kimdi? üçüncü Ahmet'ti. Burada cevabımız üçüncü Ahmet olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Yukarıdaki yerleşim yerlerinden hangilerinin hem Ayastefanos hem de Berlin Antlaşması'na göre Osmanlı sınırları dışında kalmasına karar verilmiştir? Sorusu yöneltilmiş. Baktığımız zaman değerli arkadaşlarım, e, Ayastefanos ve Berlin Antlaşması hangi savaş sonucunda imzalanıyordu? doksan üç Harbi. doksan üç Harbi sonucunda imzalanan anlaşmalardı. E, doksan üç Harbi sonucunda imzalanan Ayastefanos Antlaşması'nda Kars, Ardahan, Batum, Doğu Beyazıt kime bırakılıyordu? Değerli arkadaşlarım, Rusya veriliyordu. E, Berlin Antlaşması'nda ise Doğu Beyazıt Osmanlı'da kalıyor. Kars, Ardahan, Batum Rusya'ya verilmiştir. E, burada soruda iki anlaşmanın ortak özelliği vurgulanıyor. O yüzden ne olacak? Ardahan, Batum ve Kars. Yani Kars, Ardahan, Batum değerli arkadaşlarım, her iki anlaşmada da Osmanlı sınırları dışında kalması kararı verilmiş oluyor. Doğu Beyazıt'ta Berlin Antlaşması'yla Osmanlı'ya bırakılıyor. Burada cevabımız bir, iki ve üç olacak. Bir diğer sorumuza bakalım hemen.
Osmanlı Devleti'nde Balkan Savaşları neticesinde geçerliliğini büyük oranda yitiren fikir akımı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Değerli arkadaşlarım, Balkan Savaşları sonucunda e, bu bölgede Osmanlı kontrolünde yer alan e, son Balkan ülke, ülkesi kimdi? Arnavutluk'tu. E, böylece Osmanlı Devleti'ndeki Balkanlardaki hakimiyet de sona ermiş oluyor. Dolayısıyla e, Balkan ulusları üzerindeki milliyetçilik akımının e, etkisiyle ne olacak? Osmanlıcılık değerli arkadaşlarım düşüncesi geçerliliğini yitirmiş olacak. O yüzden burada değerli arkadaşlarım cevabımız ne olacak? Osmanlıcılık olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Soru on dört. <clears throat> Birinci Dünya Savaşı başladığı sırada Osmanlı Genelkurmayı'nın başında bulunan İttihat Terakki lideri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Değerli arkadaşlar, e, şık şık gidelim. Hangi devlet adamı neler yapmış onlara bir bakalım. Şimdi Talat Paşa değerli arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı yıllarında Osmanlı hükümetinin başında bulunmaktaydı. Ee, güzel soru olur. Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı hükümetinde bulunan devlet adamı kimdir? Talat Paşa. Ee, burada bize Genelkurmay'ın başında bulunanı soruyor. O yüzden bunu alamayacağız. Cemal Paşa kimdir? Cemal Paşa İttihat Terakki'nin önüne gelen isimlerinden birisidir. Hangi cephede yer alıyordu? Hangi cephenin komutasındaydı? Yönetiyordu? Kanal cephesinde değerli arkadaşlarım Cemal Paşa. Bunu da alamıyoruz. Enver Paşa değerli arkadaşlarım sorumuzun doğru cevabı olacak. İttihat Terakki'de önemli, etkin bir rol oynadı Enver Paşa. Osmanlı Genelkurmay'ın da başında. Değerli arkadaşlarım Enver Paşa. Cevabımız Enver Paşa olacak. Damat Ferit Paşa kimdir? Bu da Birinci Dünya Savaşı'nın bitmesinden sonraki süreçte birden çok kez hükümet kuruyor. Milli mücadele karşıtlığıyla bilinen bir isimdir Damat Ferit Paşa. Ali Rıza Paşa kimdir? Bu da Sivas Kongresi'nden sonra Osmanlı hükümetini kuruyor ve Amasya görüşmelerinin yapılmasına ortam hazırlayan isimdir. Burada cevabımız Enver Paşa olacak. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bazı imparatorluklar parçalanmış ve çok sayıda yeni devlet kurulmuştur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kurulan bu devletlere örnek olarak verilemez? Sorusu yöneltilmiş. Baktığımız zaman değerli arkadaşlarım Letonya, Yugoslavya, Çekoslovakya, Türkiye, Sırbistan'ı vermiş. Buradan değerli arkadaşlarım E seçeneğinde yer alan Sırbistan ne zaman bağımsız olacaktı? bin sekiz yüz yetmiş, bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması'yla bağımsızlığını ilan etmiş olacaktı. Yani Birinci Dünya Savaşı'ndan önce zaten var olan bir devlettir. O yüzden cevabımız E şıkkı olacak. Letonya, Yugoslavya, Çekoslovakya, Türkiye gibi devletlerde değerli arkadaşlarım Osmanlı, Almanya, Avusturya, Macaristan, Rus Çarlığı gibi devletler parçalandığı için bu devletler ne olacak? Kurulmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Milli mücadele döneminde milli sınırlardan bahsedilen ilk gelişme aşağıdakilerden hangisidir demiş.
Milli sınırlardan ilk kez değerli arkadaşlarım, e, milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez e, kararı değerli arkadaşlarım neredeydi? Erzurum Kongresi'ndeydi. O yüzden milli mücadele döneminde milli sınırlardan ilk kez bahsetme Erzurum Kongresi'nde olunmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı İstanbul Hükümeti'nin doğrudan çıkardığı isyan. Bakın doğrudan çıkardığı isyan İstanbul Hükümeti'nin değerli arkadaşlarım Ahmet Anzavur isyanıdır. Burada cevabımız C şıkkı olmuş olacak. Ee, İstanbul Hükümeti'nin doğrudan çıkardığı bir isyan daha vardır. Nedir bu isyan? Kuvayi İnzibatiye, yani Halifelik Ordusu isyanıdır. Doğrudan iki isyan çıkarıyor. Ahmet Anzavur birinci isyan, ikinci isyan da Kuvayi İnzibatiye isyanıdır değerli arkadaşlar. Bir diğer sorumuza bakalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu eserler arasında gösterilemez demiş. Anadolu'da Türk ulusunun verdiği milli mücadele birçok sanat ve edebiyat eserine konu olmuş ve bu yolla milli birlik ve dayanışma duygusu gelişmiştir. Değerli arkadaşlarım, Yaban, Ateşten Gömlek, Türk'ün Ateşli İmtihanı, Esir Şehrin İnsanları, bunlar milli mücadele döneminde, milli mücadele dönemini anlatan eserlerdir. Ancak Zeytin Dağı değerli arkadaşlarım Falih Rıfkı Atay tarafından yazılmıştır. Bu eser Birinci Dünya Savaşı'nda Kanal, Kanal Harekatı ve öncesinde Orta Doğu'daki durumu anlatan eserdir. O yüzden cevabımız E şıkkı olmuş olacak. Yaban'ın değerli arkadaşlarım yazarı kimdir? Yakup Kadri. Ateşten Gömlek, Türk'ün Ateşli İmtihanı, bunlar Halide Edip Adıvar'a aittir. Esir Şehrin İnsanları ise Kemal Tahir'e aittir. Soru on dokuza bakalım hemen. Kurtuluş Savaşı'nın muharebeler döneminde, döneminde bazı kentler gösterdikleri fedakarlıklar ve kahramanlıklar sayesinde İstiklal Mahkeme İstiklal Madalyası, konuşamadım, İstiklal Madalyası ile ödüllendirilmiştir. Buna göre kentlerinden hangileri Atatürk döneminde İstiklal Madalyası almıştır? Sorusu yöneltilmiş. Bu soru tarzını çok seviyorum ben. Bu soru tarzı değerli arkadaşlarım bir gün sınavda karşınıza her an gelebilir. Burada değerli arkadaşlarım İstiklal Mahkem, e, İstiklal Madalyası. Aklıma hep İstiklal Mahkemeleri geliyor. Kusura bakmayın. İstiklal Madalyası değerli arkadaşlarım. İnebolu, e, Maraş, Antep ve Urfa'ya veriliyor biliyorsunuz. İnebolu'ya ne zaman veriliyordu? bin dokuz yüz yirmi dörtte. Maraş'a ne zaman veriliyordu? bin dokuz yüz yirmi beşte. Antep'e ne zaman veriliyordu? iki bin sekizde. iki bin sekiz ve Urfa'ya da değerli arkadaşlarım. Urfa'da yazalım şuraya. Urfa'ya da iki bin on altı yılında İstiklal Madalyası verilmiş olacak. Burada, burada bize neyi soruyor? Atatürk dönemindeki İstiklal Madalyası verilen kentleri soruyor. Ne olacak değerli arkadaşlarım? Burada cevabımız bir ve iki olmuş olacak. İnebolu ve Maraş. Cevabımız. Bir diğer sorumuza bakalım hemen.
Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası hakkında aşağıda verilenlerden hangisinin doğruluğu savunulamaz demiş. Tek dereceli seçim sistemini benimsiyor değerli arkadaşlar. Kazım Karabekir başkanlığında kuruluyor. Doğru. Partili Cumhurbaşkanlığı modeline karşı çıkıyorlar. Bu bilgimize doğru. Parti programına bütün Atatürk ilkelerini aldıkları bilgisi yanlıştır. Neden yanlıştır? Çünkü değerli arkadaşlarım, burada Atatürk ilkeleri değerli arkadaşlarım, yani bu parti şöyle açıklayalım. Ulus egemenliğine sahip çıkmış fakat saltanat ve hilafet yanlısı bazı faaliyetlerde bulunmuşlardır. Parti programında yer alan bu parti dini inançlara saygılıdır ifadesi laiklik karşıtı değerli arkadaşlarım biçimde uygulanmıştır. Bu açıdan bakıldığında da Atatürk ilkelerinin bu partinin programında bütünüyle bulunması mümkün değildir. Değerli arkadaşlarım, o yüzden cevabımız değişik olacak. Ekonomide de ne yapacaklar? Liberal yönetimleri, yöntemleri benimseyecekler. Umarım açıklayabilmişimdir değerli dostlar. Bir diğer sorumuza bakalım. Türkiye'nin ekonomi politikalarını saptamak adına toplanan İzmir İktisat Kongresi'nin başkanlığını aşağıdakilerden hangisi yapmıştır diyor. Değerli arkadaşlarım, İzmir İktisat Kongresi'nin başkanlığını kim yapacak? Kazım Karabekir yapacak. Peki açılış konuşmasını kim yapacak? Mustafa Kemal yapacak. Burada bize açılış konuşmasını derse, açılış konuşması derse Mustafa Kemal diyeceğiz. Kimin başkanlığına toplandı derse de Kazım Karabekir diyeceğiz. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Şapka giyilmesi hakkında kanunun çıkarılmasından önce Mustafa Kemal'in şapkayı ilk olarak tanıttığı şehir neresidir? Neresidir değerli arkadaşlarım? Kastamonu ilinde Mustafa Kemal bin dokuz yüz yirmi beş senesinde tanıtmış olacak. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Türkiye'de halkçılık ilkesine yönelik olarak yapılan aşağıdaki inkılaplardan hangisi diğerlerinden daha sonra ortaya çıkmıştır? Bir kronoloji sorusu. Hemen hepsini yan yana, yanlarına yazalım. Şapka Kanunu ne zamandı? bin dokuz yüz yirmi beş. Aşar vergisinin kaldırılması bin dokuz yüz yirmi beş. Kadınlara toplumsal hakların verilmesi bin dokuz yüz kaçta değerli arkadaşlarım? yirmi altıda. Soyadı Kanunu değerli arkadaşlarım bin dokuz yüz otuz dörtte. Millet mekteplerinin açılması ise bin dokuz yüz kaçtaydı? yirmi sekizdeydi değerli arkadaşlarım. Ee, burada kadınlara toplumsal hakların verilmesi neyleydi? Medeni Kanun. Medeni Kanun'da yirmi altıda. Bu arada bunu da vurgulayalım. Ee, burada bize neyi soruyor? Daha sonra ortaya çıkmıştır diyor. Ne olacak cevabımız da bin dokuz yüz otuz dört değerli arkadaşlarım. Soyadı Kanunu diğerlerinden daha sonra çıkıyor. Bir diğer sorumuza bakalım.
Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne üye olmak konusunda olumsuz bir tutum sergilemesinde aşağıdakilerden hangisi daha etkili olmuştur? Değerli arkadaşlar, Milletler Cemiyeti hatırlayacağınız üzere Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika Başkanı Woodrow Wilson'ın önerileriyle dünya barışını korumak için kurulmuştur. Fakat bu cemiyet İngiltere ve Fransa'nın güdümünde hareket ediyor ve tarafsızlık ilkesine aykırı hareket ediyor. Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne karşı olumsuz bir tutum sergilemesinde ise nedir? Musul sorunu vardır değerli arkadaşlarım. Musul konusunda e, cemiyetin İngiliz yanlısı kararlar vermesi etkilidir. E, cemiyet Musul'da yapılan referandum, e, referandumları ne yapacak? Görmezden gelecekler. E, bu durumda e, Türkiye ne yapacak? E, bin dokuz yüz otuz ikiye kadar cemiyete üye olma konusunda olumsuz bir tutum sergileyecektir değerli arkadaşlarım. Burada cevabımız da C şıkkı olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları arasındaki süreçte dünyadaki bilimsel ve kültürel gelişmeler içinde aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir demiş. Değerli arkadaşlarım, Birinci ve İkinci Dünya Savaşları arasındaki süreç değerli arkadaşlarım, bin dokuz yüz değerli arkadaşlarım on sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz on dört on sekiz yılları arasında değerli arkadaşlarım Birinci Dünya Savaşı, bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz kırk beş yıllar arası da İkinci Dünya Savaşı yıllar arasıdır. Bu iki savaş arasındaki dönemde değerli arkadaşlarım bize soruyu bu şekilde yönetmişler. Şimdi baktığımız zaman D N A'nın kimyasal yapısının çözülmesi bin dokuz yüz elli üçtedir. elli üçte. İngiltere'de ilk nükleer enerji santralinin kurulması ne zamandı? bin dokuz yüz elli altı yılında. Sovyetler Birliği'nin ilk kıtalar arası balistik füzenin füzeyi denemesi elli yedide. Amerika yönetiminin NASA'yı kurması değerli arkadaşlarım. NASA elli sekizde kuruluyor. elli sekizde C vitaminin keşfedilmesi ise bin dokuz yüz yirmi sekiz. yirmi sekizde yani iki savaş arası dönemdedir. O yüzden cevabımız da E şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Türkiye'de ilk televizyon yayını aşağıdaki üniversitelerden hangisinde yapılmıştır? Sorusu yöneltilmiş. Değerli arkadaşlar, bin dokuz yüz elli iki senesinde İstanbul Teknik Üniversitesi. Bakın Teknik Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi ile karıştırmayalım. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde ilk televizyon yayını yapılmış olacak. Peki ilk interneti sorarsa bize değerli arkadaşlarım, o da Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde. Burayı yanına yazalım.
İlk internet. Bize ilk interneti sorarsa Orta Doğu Teknik Üniversitesi yani ODTÜ Ankara'daki ilk televizyon yayını da İstanbul Teknik Üniversitesi'dir. Değerli arkadaşlarım. Son sorumuza gelelim artık. bin dokuz yüz kırk dokuzda başlayıp bin dokuz yüz yetmiş üçe kadar, yetmiş üçe kadar süren Arap-İsrail Savaşlarına aşağıdaki devletlerden hangisinin katıldığı söylenemez. Arap-İsrail Savaşlarına kimler katılıyordu? Değerli arkadaşlarım, Mısır katılıyor, Ürdün katılıyor, Suriye katılıyor, Irak katılıyor değerli arkadaşlarım. Lübnan katılıyor. Buraya da yazalım, Lübnan katılıyor değerli arkadaşlarım. Ancak Cezayir katılmıyor. E, o yüzden burada cevabımız C şıkkı olmuş olacak. Bu denememiz, e, sona erdi değerli arkadaşlarım. Umarım, e, sizler için faydalı olmuştur. E, umarım da full çekmişsinizdir. E, bir sonraki denemede görüşmek ümidiyle hepiniz Allah'a emanet.